Arkadaşlar merhaba. Instagram'da bir post paylaştım. Dedim ki yüz liraya sporcu alışverişi mi? Artı yüz liraya sporcu alışverişi mi? Bu oylamayı sizler yaptınız. yüz liralık sporcu alışverişi videosu istediniz. O yüzden bugün iki bin yirmi fiyatlarına göre ucuz bütçeli bir sporcu alışverişi videosu yapacağız. Zaten biliyorsunuz bizim sporumuzda protein kaynakları biraz cebimizi yakıyor. Karbonhidrat kaynaklarımız ucuz. O yüzden şimdi iki bin yirmiye göre bir sporcu alışverişi yapacağım. Ben yine bunu BİM'den karşılamak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin her yerinde BİM'i bulabiliyoruz ve hepimiz aynı fiyatlardan alacağız. Çünkü ben burada özel bir marketten alsam sizin şehrinizde olmayacağı için çok da bir anlamı kalmayacak. O yüzden alışverişi BİM'den yapacağız. Şimdi ben BİM'e doğru yola çıkayım. Eğer videoya karşı ilginiz artarsa üç yüz liraya, dört yüz liraya kendi bütçenize göre, bana atacağınız fiyatlara göre de sporcu alışverişi videosu yapabilirim. Şimdi yüz liralık alışverişe başlayalım. Arkadaşlar A yüz bir, BİM gibi marketlerde saçma sapan videolar çektikleri için video çekemedim. Ama aldığım şeylerin fiyatlarını, fotoğraflarını çektim. Türkiye'nin her yerinde BİM olduğu için siz de bu fiyatlardan alabileceksiniz. Aslında vücut geliştirme beslenmesi standarttır. Ama standardın dışında yapılacak şeyler var. Ben kendimce uyarladığım şeyleri de burada göstereceğim. Ne yiyip ne içtiğimi de göstereceğim. Artı on beş kilo için başladık. Artı on beş kilonun ilk haftanın alışverişi diyebiliriz. Bu bir hafta boyunca bize yetecektir. Nasıl tüketmemiz gerektiğini de artı on beş kilo serisinde göstereceğim. Şimdi neler aldığımı göstereyim ve fiyat olarak da göstereyim. Vücut geliştirme sporunda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi yumurtadır. Yani bir şey yapıyorsak veya bir şey alıyorsak her zaman en kalitelisini alırız. En kalitelisini giymeye çalışırız. Paramız yettiği kadar. Hani bir kıyafet alıyorsak en kalitelisini almaya çalışırız. Çünkü bize uzun süre gitsin diye. Bu sporda da en kaliteli protein kaynaklarından ve en ucuz protein kaynaklarından bir tanesi yumurtadır. Ve doğal vücut geliştirmeyle uğraşıyorsanız kaliteli kaynaklar seçmek zorundasınız. Yumurtayı kesinlikle hayatınızdan çıkartmamanız gerekiyor. Zaten bunların fiyatlarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Sporcu beslenmesinin içerisine yulafla karışık müsli koydum. Şimdi diyeceksiniz abi niye yulaf yok? Niye böyle müsli var? İçerisinde şeker olan bir gıda. Yani çikolatayla karışık neden bir gıda seçtin diye. Şimdi bunun da cevabını vereyim. Arkadaşlar sadece yulaf yemek uzun süre tok tuttuğu için bazı arkadaşlar da bulk sezonunda, yani benim gibi ektomorf yapılı bir vücuda sahip oldukları için kilo almak zor oluyor. Bu arkadaşlar yüksek kalorili besinlerle beslenmeleri gerekiyor. Sadece yulaf yiyeceksiniz, içerisine muz koyacaksınız, fıstık ezmesi koyacaksınız, içerisine kalorisini arttırmak için bir sürü gıda koyacaksınız. Bu da fiyat olarak yüksek bir fiyata çıkıyor. Yüksek fiyata çıkacağı için bunun yerine müsli seçtim. Eğer bir bulk sezonundaysam ve kilo almakta zorlanıyorsam kesinlikle kahvaltıda yulaf yemem. Ama bu şekilde yulaflar yenilebilir. yüz gram için dört yüz yirmi bir kalori. Kahvaltıda yüzer gram yemek, yanında yumurta yemek, yanında da biraz da kaliteli yağlarla birlikte arttırdığınız zaman yedi yüz kaloriye kadar kahvaltınızı çıkartabilirsiniz. Zaten bulk sezonu için video çekiyorum. Videonun içerisinde bu da olacak. Gerçekten kilo almak zorsa ve büyümek istiyorsanız bunlardan yemenizde hiçbir sakınca yok. Gömebilirsiniz. Arkadaşlar geldik pirinç kaynağı olarak bu pirinci seçtim. Şimdi diyeceksiniz abi baldo pirinç var, pilavlık pirinçler var. En ucuz olanı seçtim arkadaşlar. Bunun fiyatı on bir lira falandı büyük ihtimal. Zaten dediğim gibi ekranın bu tarafında bunların fiyatlarını görüyorsunuz. Baldo pirinç on altı T L gibi bir fiyattı. İçerisinde yetmiş yedi gram karbonhidrat vardı. Diğer pirinç on üç lira gibi bir fiyattı, on dört lira gibi bir fiyattı.
Onun içinde de yetmiş beş gram karbonhidrat vardı. Bu da on bir lira gibi bir fiyat. Bunun içerisinde de yetmiş yedi gram karbonhidrat var. Arkadaşlar eğer çok fazla glisemik indeksi takıntınız varsa tahıllı gıdalar tüketebilirsiniz. Yani tam buğdaylı makarna, basmati pirinç, siyah pirinç, çok fazla biz glisemik indekse takılıyoruz diyorsanız o tür gıdalar tercih edebilirsiniz. Ben sürekli bulk sezonunda sürekli baldo pirinç tarzı pirinçler tüketirim. Arada bir tahıllı gıdalar tüketirim ama yine çok fazla tahıllı gıdalar tüketmem. Sürekli benim büyüdüğüm dönemlerde sürekli baldo pirinç vardır veya bu tarzda pirinçler vardır. Bunları antrenman öncesi aldığım zaman antrenmanın şiddeti de benim için artıyor. Daha şiddetli antrenman yapabiliyorum. Zaten artı on beş kilo alacağız. Biraz da şiddete ihtiyacımız var. O yüzden bunu seçtim. Yani sürekli de ben zaten bu tarzda pirinçler kullanıyorum. Arkadaşlar geldik yağ kaynağına. Yağ kaynağında da sızma zeytinyağı aldım. Bunun fiyatı da yirmi bir lira. Yine tekli doymamış yağlardan bir tanesi zeytinyağı. Ülkemizde de zaten çok fazla bulunuyor. O yüzden zeytinyağını seçtim. Zeytinyağını da bulk sezonunda bol miktarda tüketeceğim. Ben genelde bulk sezonunda yüz ila iki yüz gram arası yağ alırım vücuduma. Çünkü kilo almak zor olduğu için yağın içerisinde de çok fazla kalori olduğu için yağı yüklerim. Bazıları diyecek o kadar fazla yağ alınmaz, vücudu yağlandırır. Kendi vücudumda herhangi bir yağlanma görmediğim için, kendi vücudumun nasıl tepki verdiğini bildiğim için kendi vücuduma göre gramlar ayarlıyorum. Bunu zaten bir sonraki bulk videosunda anlatacağım. Bulk birinci bölümde. Hep beraber büyüyeceğiz. Haberi olmayan arkadaşlar için tekrar hatırlatayım. Eksi on beş kilo kaybetmiştim hastalıktan dolayı. Şimdi o artı on beş kiloyu tekrar alacağız. Artı on beş kiloyu nasıl aldığıma dair videolar çekeceğim. bir iki bölümde bitirmeyi planlıyorum. Bulk sezonu bir, bulk sezonu iki diye. Soğuk sıkım falan alabiliyorsanız soğuk sıkım zeytinyağlarından alabilirsiniz. Arkadaşlar geldik tavuk göğsüne. Burada tavuk göğsü var. Bundan tam dört paket var. Burada toplamda iki kilo tavuk göğsü var. iki kiloya yakın var. Tam iki kilo tavuk göğsü yok. Tavuk göğsünün fiyatı yirmi lira. iki kilosu kırk lira yapıyor. Bizim genelde bu sporda en fazla para harcadığımız protein kaynağı tavuk göğsüdür. iki kilo beni bir hafta götürmeyecektir. Çünkü günlük altı yüz grama yakın tavuk yemem gerekiyor. Onun üzerine gün içerisinde full tavuk değil, her gün içerisinde bir de kırmızı et ekleyeceğim. Kırmızı eti antrenman sonrasına ekleyeceğim. O yüzden bu tavuklar da beni bir hafta boyunca yetecektir. Kırmızı etle desteklediğim için protein kaynağı olarak da tavuk seçtim. Arkadaşlar vücut geliştirme standarttır. Hani protein kaynakları, karbonhidrat kaynakları, yağ kaynakları bellidir. Ama ekstradan kendi vücuduna göre bir şeyler ayarlamak istiyorsundur, bir şeyler denemek istiyorsundur. Bu tarzda ürünler tercih edilebilir. iki bin yirmi için böyle ufak bir video çekmek istedim. Ufak bulk için bu şekilde beslenilebilir. Arkadaşlar ben spora yeni başladığım zamanlar sürekli böyle besleniyordum. Hatta hala bile böyle besleniyorum. Yani bazılarınız için böyle beslenmeler çok basit geliyor. Basit geldiği için de bu sporu yapamıyorlar. Çünkü her şeyi basite alıyorlar. Ulan tavuk pilav yiyeceksin, yumurta yiyeceksin, bu muymuş vücut geliştirme gibi düşünüyorlar. Aslında vücut geliştirme gerçekten böyle bir şey. Sürekli tavuk pilav yenilebilir mi? Arkadaşlar sürekli tavuk pilav yenilebilir. Ben aylarca tavuk pilav yediğimi biliyorum. Bunların yanında ekstradan mikrolarınızı da alacaksınız. Yani bunların yanında yeşilliklerinizi, sebzelerinizi alacaksınız. Sadece tavuk pilav yemek zararlı. Ama bunların yanlarına sebzelerinizi eklediğiniz zaman bunların herhangi bir zararı yok. Yani ortalama bir vücut geliştirme beslenmesi bu şekilde olabilir. Sadece basite almayın. Bunları yedikten sonra dediğim gibi bakın vücut geliştirme mantığı basit, işlevi zor bir spor. Mantığı basittir. Protein, yumurtanı yiyeceksin, tavuk pilavını yiyeceksin, yeşilliğini yiyeceksin. Yani Vücut geliştirme budur. Ama işlevi zor olduğu için, bir vücudu inşa edebilmek için ayların geçtiği için, bu da insanların zorlandığı alan olduğu için o yüzden vücut geliştirme zor bir spor diyorlar. Vücut geliştirme sporu mantığı basittir. Ağırlığını kaldıracaksın, pilavını yiyeceksin, tavuğunu yiyeceksin, girip gömeceksin. Yine bunlar hakkında detaylı videolar çekeceğim. Kilo alamayan arkadaşlar için de detaylı bir video çekeceğim. Çünkü ben de çok fazla kilo alamayıp elli sekiz kilolarda kalan insanlardan bir tanesiydim. Bunları nasıl aştım? Zaten artı on beş kilo videosunu bu yüzden çekeceğim. Benim gibi e, yemekte zorlanan insanlar olabilecektir diye. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Hani daha detaylı, biz daha iyi bir beslenme istiyoruz, daha rahat bir beslenme istiyoruz diyen arkadaşlar için de bir beslenme ayarlayabilirim. Bunun için videoyu beğenmeniz yeterli. Ha, bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Diğer YouTuber'larda izleyicilerin yüzde ellisi kanalına abone olmuş, yüzde ellisi abone olmamış. Ama benim YouTube kanalımda izleyicilerimin yüzde doksanı abone olmamış, yüzde onu sadece kanalıma abone. Videolarım çok fazla izleniyor ama abone olmadan geçiyorlar. Bana abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Mari, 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 mari.